Hindistan kıyılarında bir ada devleti olan Sri Lanka'da çoğu yerlinin uzaylılar dağı olarak adlandırdığı Danigala Dağı var. Dağ adını iki nedenden dolayı aldı. Alışılmadık yuvarlak bir şekle sahip ve eski bir taşlaşmış ağacının kocaman bir kütüğüne benziyor. Ve ikinci sebep UFO'ların orada çok sık görülmesi. Yerliler arasında çok manevi bir yer olarak kabul edilir ve son zamanlarda medyanın da ilgisini çekmiştir. Çünkü burada çok sıra dışı kaya resimleri bulunmuştur. 28 Haziran 2020'de Danigala Dağı'nın kuzeybatı yamacındaki mağaralarda bulunan petrogliflerin yeni keşfi belgelendi. Bu hieroglif benzeri semboller ilk olarak Sri Lanka'da ön arkeolojik ve jeolojik araştırmalar sırasında keşfedildi. Olağan dışı petroglifler, Güney Asya Astrobiyoloji ve Yer Bilimleri Araştırma Birimi Ekoastronomi, Sri Lanka'nın astrobiyoloğu ve egzojeologu tarafından yönetilen bir grup tarafından bulundu. Ona göre paleontoloji ve petrolojiye özel bir odaklanmayla dünya dışı yaşam aranıyor. Bu bağlamda Sri Lanka mitolojisindeki Danigala Dağı'nın efsanevi Kral Ravan'ın uçan araçlarının yeri olarak karşımıza çıktığı merak edilen gerçeğinden bahsedebiliriz. Ancient Origins web sitesinde yayınlanan bir makaleye göre petroglifler mağaralardaki hemen hemen her duvarı kaplıyor ve sadece anlaşılmaz runik sembolleri değil, aynı zamanda antropomorfik figürler, tavus kuşları, bitkiler, köpekler, merdivenler, oklar, yaylar ve geometrik işaretler de gösteriliyor. Sumanaratna'ya göre Danigala mağaralarında bulunan ve kaotik, amaçsız bir şekilde düzenlenmiş gibi görünen bazı geometrik işaretler aslında kayıp astronomik sayım sistemini temsil eden eski bir bağlantı kodu. Ancak yerel halkın farklı bir teorisi var. Onların görüşüne göre gizemli petroglifler uzaylılarla ilişkilendirilebilir. Cennetten gelen insansıların insanlara yazmayı nasıl öğrettiği, evren hakkında nasıl konuştukları ve nasıl çalıştığı hakkında pek çok efsane var. Belki bunların hepsi bu dağda yazılmıştır. Kim bilir?